Oğlum videoya gel. Vallahi 5 TL vereceğim. Neden? 10 olmaz mı? Sen de ne paracı çıktın. Üstündekiler zaten 10 milyar TL. Evet. 5 lira istiyorum. Lan yürü git. Senden 5 lira mı çıkar? Sana 5 lira diye 5 lira dedim, 5 milyar. Lan yere git. Başkası gelsin kardeşim. Ben geldim. Hüso. Hüso o. Bak kostümüm var. Sana daha güzel bir kostüm alacağım lan bana geldiğin için. Sana bu kostümü alayım mı? Oha çok güzel. Değeri ne peki? Değeri destansı.
Oğlum o ne lan?
Wow çok güzel.
Oğlum dibinde nasıl kaçıyor?
O profil.
Lan dibinde lan.
Bunu daha önce yapmıştım biliyorsunuz. O yüzden yaptım. Tekrar yapmadım. 500 500 1000 200 2000 3 kademe.
Oğlum dibine bile işe.
Yarın 3 kademe. Arkadaşlar 3 güne filan Mortis'in o kostümü efsanevi bizde. Şimdi arkadaşlar sen de gel lan buraya. Bak senin bunu da. Ay tamam tamam, senden hiçbir şey istemiyorum. Arkadaşlar şunlardan efsanevi çıkabileceğini düşünüyorum. Abi bu baloncuk mu zaten?
Öldüm.
Bugün yengeç restoranda 2000 TL, 2000 lira.
Sadece bir Mortis'in
2000 lira. 2000 bir şey söyleyeceğim.
Yani gücü
Baloncuk, bir dakika, baloncuk ne oluyordu? Oha sende de en çok işe yarıyor lan arkadaşlar, bakın.
Acaba?
Bir sürü çıkıyor. Gel. Patlar ki o, baksana.
Anlıyorsun yok.
Ölmesi lazımdı ama.
Açtım.
Tınk.
Alo. Ya ama olmaz.
Sıkıyorum. Şuraya görünmez oluyoruz arkadaşlar.
Kaybedeceğim.
Arkadaşlar öl öl. Hayır ya.
Ya al.
Hayır ölüyorum. Arkadaşlar öldüm ya. Hayır. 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 Neden öldüm? Ben. Bekleyin bir dakika. Öldük. Öldük. Arkadaşlar öldüm.
Ödevi yapmadan telefon almayı alıştık.
Bizim arkadaşlar.
Abi.
Arkadaşlar şimdi.
Değil. Poco'nun gerçek yüzü burada.
Arkadaşlar şimdi diğer hesabıma geçtim. Şuradanki ücretsiz şeylerimizi alalım. Onu lan.
Güç yeme. Uç. Spatula ikinci seviye. Güzel. Ye ye. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu hesaba neden girdim, neden girdin, neden girdin diye soranlar olacaktır. Bu hesap çünkü benim hesabım. Modern. Arkadaşlar burada bedava şey varmış. Alalım arkadaşlar. Aa, düşüyor. Hayır. Bundaki paraları da alalım. Çünkü bakın arkadaşlar, bakın. Bu hesap bizim Kermanas'taki kulübümüzden daha güçlü. Abi bu hesapla mıydı? Aa, ne alaka lan? Bu neden de oldu? Bir efsaneviyle başlasaydık çok iyi olurdu be. Arkadaşlar yayın çekecek misin diyeceksiniz. Yayını tatilin yine başında çekeceğim.
Kendi yapıyor anne.
Brawl Stars, let's go. Şimdi birkaç tur Moe ile oynayayım. Bir efsanevi çıksa ne güzel olur be hesapta, değil mi? Ama artık efsanevi çıkamaz. Gizemli belki. Gizemli bu aralar bana çok çıkıyor. Gizemlinin içinden de dandik dandik şeyler çıkıyor. Ha, bir kez Bovni çıkmıştı gizemlinin içinden. Efsanevi miydi lan? Yok yok, gizemliydi, gizemli. Efsanevinden bayağıdır bana karakter gelmiyor. Ama benim hesabımda belki buna gelmiştir. 3 gün sonra bir efsanevimiz var, unutmayın. Hayır, Dynamike Song Tutorial. Hayır. Haydi. Frank Song Tutorial. Frank. Du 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 du. Neden öldüm ben? Arkadaşlar şimdi. Haydi. Bismillah. Abicim öleceksen bari düzgün bir yerde öl. Sapa Allah. Göklerde kartallar gibi. Tık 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 tık. Ver. Kardeşim ver. Brawl Stars Memo.
Benim Brawl Stars diye bir hesabım vardı. Onda bir 40 karakter vardı. Yok yok 40 değil. Bir 59 falan vardı. Ama bir 2 yıl önceydi. 59 karakter yoktu o zaman ya. Bir işte 47 48 vardı. Bayağı vardı. Ama bak bu hesabımdan daha çok. Lou vardı, Spike vardı, Leon yoktu diye hatırlıyorum. Surge vardı, Lou vardı, sonra Albayraf vardı, Nani vardı. Nani o zamanlar sanki şey gibiydi. Bana böyle geliyor. Nani o zamanlar gizemliydi. Şey sonra Larry ile Lawrie ilk çıktığında gizemliydi. Öyle sanıyordum.
Hadi konuşalım mı?
Bak. Hiçbir zaman canlı yayınlarda bu denk geldi demeyeceğim. Bir kez canlı yayını bu yüzden yarıda kestim. Bak adamın yeni satırımı.
Minnak oğlum.
Abi şimdi bizim takım gol yiyip kaybetmediyse ben daha bir şey demiyorum. Kaybetme bizim takım. Kaybetme bizim takım. Ya nasıl?
Buradayım.
Abi öldünüz mü cidden mi yani? Yani
Kime?
bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam. Devam ki. 92'de internet giderse burada kötü şeyler yaşanır. Dün dün. Ana ekrana ekledim yani. Burada silersem her yerde silinir. O yüzden adam ol. Bunda Clancy yok mu lan? Şükür şükür. Ya ben Miko'yu çok seviyorum ya. Kermes'in hesabında efsanevi Miko çıkmıştı. Bana Lily çıksın. En çok sevdiğim şey gizemli Moe. Ay Miko. Sonra Lily. Sonra da Clancy'mi bir de adını unuttum. Heh. Clancy'mi Buzz mı? Clancy'mi Buzz mı? Clancy'mi Buzz mı? Buzz ya. Ay Clancy. Neden Clancy? Sen mal mısın? Clancy iğrenç diyenler olabilir. Abi Clancy ile Buzz seni Buzz onu dondurdu ya. O son saniyede bir canı bile kalsa o tam püskürtürken yani Clancy brrrr ultisiyle ta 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 pi pi Diye sıkar öldürür. 2 saniye sürer bu. Buzz'ın beni öldürmesi bir 5 saniye sürer aga. Adamın ultisi sayesinde güçlü. Ultisi ve o formlar olmasaydı ulti bile güçsüz kalırdı. Bak ulti bile diyorum. Bu arada Moe'de şöyle bir saçmalık var. Topa gidip hani ultiden geri dönme var ya, topu eline alıp ultiyi kullanırsan top ileri gidiyor. Yani dönüşmüyorsun. Hay ananı. Hay ananı ya. O ne ya? Kardeşim o ne ya? Zınk.
Arkadaşlar yapalım.
El
Burada doktor karakter.
Bu girmesin, ben oynamıyorum ya.
Arkadaşlar son karakter bulayım.
Yeah boy. Top patlıyormuş.
Bir tane var.
Arkadaşlar.
Ses duyuyorsa search yiyorsa
Şöyle sıkalım sıkalım. Allah öleceğiz.
al search.
Öldürdüm.
Test'in en iyi karakteri oldu.
Lan oğlum topu nereye götürüyorsun?
Ama test oldu.
Zıng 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 zıng. Ah, ultim dolmuşken göstermem lazım. Hayır. El Primo sen bir anladınız.
Sen de bak benim.
Bak şimdi. Bak. Bak. Oldum ya. Bak. Bam. Bak insan olamıyorum. Onun beni oldurması lazım. Ve böyle bir şey yaptığım için oyun beni düşünsene siliyormuş oyunu. Ama benim diğer hesabım masum. O yüzden adam ol seni.
Aldım hadi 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 dayanın dayanın.
Yüz! Yüz!
Hemen kaleye koyalım.
Efsanevi! Arkadaşlar efsanevi çıktı. Efsanevi çıktı. Kerim! Kerim! Benim yan hesabıma bir efsanevi. Bastım. Senin ben karakterini. Arkadaşlar hiper şarj çıktı ya. Ya abi neden ya? Neyse diğer hesabıma geçeyim daha, çünkü bu hesaptan daha bir şey çıkmayacak. Abi sen var ya sen. Bir dakika dur. Sizin için aldım ben. Süper Ender destansı. Destansı da kaldı ya. Ender, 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 Ender'inden hiçbir şey çıkmadı.
Mortis, Mortis yardım edin.
Sizin için bunu aldım, daha da ne yapayım yani. Daha ne yapayım? Bak sizi bu kadar seviyorum. Abone olanlara. Abone olmayanlar.
Zın zın yapacağım ben.
Sizin için bak daha bunu aldım. Böyle attım gitti, çok ucuz bir şey. İğrenç. Iy, öyle bir şey değil.
Ha, zın zın yapıyorum. Zın zın.
Kulağımız sevdi. Arkadaşlar kardeşim ağladığı için üzgünüm.
10 saniye.
Şunu şöyle alalım. Ne olur 1000. Ya 8000 kaldı ya. Bekle. Zınk.
Arkadaşlar. Oğlum bu
Kardeşim aynen böyle. Böyle.
Oğlum ben de onu
<laughs> Efsanevi çıkınca içinden güç yükü çıkın, içinden altın çıkınca benim surat o işte.
aslında ben
<laughs> Sen gibi.
adamı
Abi hiper şarj hiçbir şey yaramıyor.
bir dakika ultisi oluyor.
Yaramıyor. Bazı bak bunda da efsanevi çıktı. İçinden bilmem ne çıktı.
Doldurmayı değil.
Zınk. Zınk zınk zınk. Zınk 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 zınk. Teşekkürler. Oğlum siz kaşındınız. Du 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 du. Ya internet gibi seni. Abi internet iğrenç ya. Abi, modeme ne yapayım? Modeme yapışayım mı? Modemi ne yapayım? Telefona mı sokayım? Telefonla birleştireyim mi kablolarını?
Artık.
Modem Allah cezanı versin.
Atamazsın oğlum. Gelme, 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 gelme. Aa.
Bu ne lan?
Sana güldürdüm boca harcadı. Niye boşuna? Arkadaşlar yalnız. Salak oğlum nereye? Nereye gidiyorsun? Attım, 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 attım.
Aynı sonra Brawl Stars bırakırsam belki.
Kardeşim ne yapıyor ya?
En sevdiğim karakterlerimi seçtim.
Attı, attı.
Bunlar benim en sevdiğim karakterler. Leon neden çok güçlü biliyor musun? Leon da yanında sıkıyorsun ya, direkt bitti orada.
Kardeşim.
Grom. Of, Grom'a saldırınca Leon'la çok güzel oluyor ya. İçim rahatlıyor nedense.
Go, go, go.
Gel lan buraya Grom. Grom kalkanı açacağım.
Yes. Gitti. <laughs>
Ve sana böyle
Kaybettiniz. Frank vardı.
süper hızlı doluyor oğlum.
100 tane, 100.
Bam!
Abi.
Du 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 du.
Hadi.
Ne? Lan yürü git.
Bak.
Oyun Frank'ten yana.
Yemin ederim.
Abi ben onu öldürmüştüm. Bir yumruğa ölmüştü o eşek.
Onu yükledim ya.
Du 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 du. Gel lan buraya.
Tamamdır, ben bundan bir şey.
Kaçma lan eşek herif.
Gel o.
Zınk. Gel lan buraya.
Tamam, ben bunu Frank'i seçmiştim.
Ink. Ink. Ha, ne oldu? Aslan parçası. Edgar mı? Abi Edgar Leon'u öldürdüm öldürdüm. Yoksa yenildim abi.
Arkadaşlar hangi renk olduğunu biliyorsunuz.
Yes, tamam. Onu gafi avlamanın zamanı geldi.
Buralarda var.
Ve çatıyor. Hayır. Git git git.
Lan ben buradayım.
Hayır Leon.
Keşke artık.
Ya. Abi bak ben Sandy ile Edgar'ı öldüreyim, ben oyunu bırakıyorum. Bu kadar.
Abi ultim doluyor.
Lan yürü git, senin hilene başlarım be. Ha aynen, ben Ronaldo'yum. Aynen kardeşim. Hı, aynen aynen.
Abicim. Ben ulti doldu.
Aynen.
Dur. What? Kırmızı.
Rosa, Edgar var.
Bakın akıllı oldu bir 4-2 derdi.
Mortis.
Bu ne?
Güzel bir gün.
Ya Mortis Ringaradun.
Ben geç bak.
Mortis Ringaradut. Yeah. Mor. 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 Mor.
Ama büyük ya kaynak.
Mor. Mortis. Hayır. Mortis'ler aynı lan galiba güçleri.
Donmuş yanaklı.
Bak. Bir tane bundan var.
Alo.
Uy.
Kapıyı aç. Dış kapıyı aç.
Arkadaşlar. Haydi. Oo! Arkadaşlar bana neden abone oluyorsunuz? Söyler misiniz? Beni sevdiğin için. O yüzden
Otomatiğe bas.
Otomatik ikisini de bas.
benim videolarımı izleyin. 235 abonemiz var. Bak. Videolarım 5-5 izleniyor. Sizce bu normal mi? Sonra diyorsunuz sen video atmıyorsun, abonelikten çıkayım bari. Böyle bir şey mi var? Ben size 40 tane video gönderiyorum, yarısını izlemiyorsunuz. Eski videoları da izleyebilirsiniz. Eski videolar da güzel. Belki Minecraft şöyle şeyler vardı ya, kuleler. Onu izlemeyebilirsiniz. Onlar bazı anlamları yok ama bazılarında böyle kulelerden atlıyorduk. Ya bilmem ne bilmem ne. Onlar da güzeldi. Gel lan buraya. Kaçma lan. Kaçma lan, gel lan buraya. I begin to do Dicta Mortis. Adam video çekerken ben gelip videosunu bozan ben. Oh, oh, oh. Tamam.
Ay bakalım.
Şimdi Edgar'la Mortis'in yerine değişelim. Mortis gel bakayım buraya aslan.
Bunu buna çabuk atamam.
Tamam, şimdi bunu Edgar yapalım. Başla.
Dynamite.
Çünkü Mortis'le filan
Tam kalkanım var.
Mortis'le hasar çok zor olacak ya.
Gerçekten mi?
Buraya niye gidiyorsun ha?
Arkadaşlar en kötü karakterlerle hasar verdi.
Ne yapıyorum?
Ya da en kötü ben seçtim arkadaşlar.
Hadi Dynamite olsun.
Şöyle. Abella güzel. Bella'da kasarız. Ah, kasarsın. 1800 1800 mü vuruyor Mortis? Aa tamam. O Mortis 1800 1800 mü vuruyor? Hehe. Gel bakalım. Sen gel bakalım. Sen gel bakalım küçük adam. Sen gel. Hayır ya.
Zaten oğlum.
Rosa geliyor. Du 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 du. Bam. Ha ha. Ha ha.
Kazandık.
Ha ha.
Kazandık kazandık.
Kerim öyle durma.
Ha ha. Ne?
Kerim başını aşağıya Yapma.
Ne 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 brrr şibir dop dop. Ya tek de ne?
Onun bunu.
Hile var, tezgah var, hile var da tezgah var, hile var, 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 tezgah var. Neyse arkadaşlar, bugünden bu kadar olsun. Çok uzatmak istemiyorum. Öptüm. Allah'a emanet. Bay bay.